Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ezip geçelim hepsini.
Geçmişi geçmişte bırak. Soru yok. Nereye? Vazgeç.
Saldır! Saldır!
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Canım çok az.
Sen kaçamazsın. Neden ki?
İlk kan.
Toplan! Rakip seviye 4 oldu.
Bir düşmanı katlettin.
Kişisel bir şey yok.
Anlaşıldı.
2'de 2.
Bu benim merhametim.
Savaş büyüsü beklemedi.
Tehlike büyük bir haz.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Rakip seviye 4 oldu.
Kırıl!
Düşman katledildi.
Düşman kayıp.
Vazgeç.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Anlaşıldı.
Renkler
Toplan! Tamam. Toplan!
Anlaşıldı. Canım çok az.
Geri çekil. Tamam.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Kırıl!
Anlaşıldı.
Düşman katledildi.
Sen kaçamazsın.
Saldır!
Her yer siyah. Yapman gerekeni yap.
Saldır!
Nereye?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Neden ki? Hah! Kırıl! Anılar beni tamamlıyor.
Seri katil!
Yardımsız skor.
ありがとう。
Eline sağlık.
Toplan!
Burada sıcaklık yok. Kaçış yok!
Toplan! Takımın bir kule yıktı.
Takım
ありがとう。
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Dedildi.
ありがとう。
Toplan!
O karlı geceyi unutmadım.
Kuleniz yıkıldı.
Hah! Kaçış yok!
Bir kuleyi yıktın.
Zincir!
Kana susamış.
Nereye?
Anlık infaz.
Bu senin hatandı.
Burası ev mi? Neden ki? Mutlaka tetikte.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bu gerekliydi. Vazgeç.
Durdurulamıyor.
Kaçış yok.
2'de 2.
Kişisel bir şey yok.
Rakipsiz güç. Eline sağlık.
Kaçış yok.
Düşman katledildi. Rakipsiz.
Anlık infaz.
Bu canımı yakmadı.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bağlantı kesiliyor.
Düşman 2'de 2 attı.
Kırıl.
Toplan.
Lord'a saldır.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Anlaşıldı.
Düşman lordu katletti. Düşman kana...
Bu gerçek benliğim mi?
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Dedildi.
Yapman gerekeni yap.
Geri çekil. Toplan.
Rakip Lord'a saldır. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Düşman seri katile bağladı.
Saldır.
Kuleniz saldırı altında.
Renkler.
Kuleniz yıkıldı.
Kaçış yok. Sen kaçamazsın.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Oyun bozan. Bu çok iyiydi.
Düşman kendini aştı. Takım arkadaşın katledildi.
Bu canımı yakmadı.
Düşman kendini aştı. Buraya kadar.
Bu senin hatandı.
2'de 2.
Arın.
Süper hasar. Bu çok iyiydi.
Düşman ezip geçiyor.
Çok karanlık.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman aman vermiyor.
Bu gerçek benliğim mi?
Üst kuleniz saldırı altında. Lord'a saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Kırıl.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Takımın lordu katletti.
Kuleniz saldırı altında.
Hatasız ve temiz.
Üst kuleniz saldırı altında.
Zincir.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Süper hasar.
Geri çekil. Saldırı altında.
Tanıdık bir yer.
Anlaşıldı. Lord'u takip et.
Saldır.
Anlaşıldı.
Tehlike, büyük bir haz.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kaçış yok.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan. Katledildin.
Bu canımı yakmadı.
Takım arkadaşın katledildi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı. Buraya kadar.
Anlık infaz. Bu çok iyiydi.
Soru yok.
Geri çekil. Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Bu gerekliydi. Neden ki?
Kuleniz saldırı altında yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Anlık infaz. Bu çok iyiydi. Üstün tanklayış.
Düşman lordu katletti. Düşman 2'de 2 attı.
Çok karanlık.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Rakip Lord'a saldır. Rakip Lord'a saldır.
Bu gerçek benliğim mi?
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Arın.
Üstünüz saldırı altında.
Sen kaçamazsın.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Geri çekil. Saldır. Bir kuleyi yıktın. Tamam.
Zafer!
Ben bir silahtan fazlasıyım.